E, eminim öyledir. Aldığını zanneden bir insan tek başına olursa ne yapar? Aldığını zannediyor. Alan olarak yürüyor, dolaşıyor. Öyle anlıyor zaten. Sıkıntı büyük. E, kendisi gibi aldığını zannedenle de oturduğu zaman iki kişi oturdu, üç kişi oturdu. Bunların kafada itikat ne? Hepsi alan oluyor. Alan oluyor. Allah muhafaza etsin. Zaten nefis böyle beslendi. Delaleti insan bilerek alır mı ya? Bir Müslüman delaleti bilerek almaz. Bir Müslüman, hatta bırak Müslümanı, kolay kolay Yezidi şeytana tapanlar istisna, kolay kolay şeytanın aldanmasını kabul edebilir mi? Benimseyebilir mi? İşte olay bu. İnsan kendi başında olduğu için taklaya geliyor. Şeytanı tanımıyor ki. Düşmanı bilmiyor. Öyle değil mi dünyada? Savaşlarda öyle değil mi? Düşmanı bilmezsen kaybedersin. Düşmandan istihbaratını alamazsan savaşı kaybedersin. Bu kaidedir. Ordun ne kadar kuvvetli olursa olsun. Ha tabii ki imanı hani o asr-ı saadetler sonrasında Osmanlı Selçuklu'daki ordu gibi tamam o başka. <clears throat> Ama güncel durumda <clears throat> istihbarat çok önemlidir. Peki Sovyet şeytanı tanıdığını zannettiği zaman kaybetti. Çünkü niye? Onun tanıyabileceği bu zamandaki bir insanın aklı iradesine göre tanıyabileceği tek şey şeytan kötülüğe sürükleyen, vesvese veren. Ama hakikat öyle değil ki. Tanımaya başlayınca düşmanını o zaman şuna dolaşıyorsun. Şeytan ibadetle de kandırıyor, amel işleterek de kandırıyor. Kalbe duygu atıyor, övgü, sonra onu sahiplendirtiyor, böyle de kandırıyor. Bak şeytan daha farklılaştı. İnsan yavaş yavaş alan olacak ki dinden istifade etsin, dinden faydalansın, dini gelişsin. Ama şimdi sanan insan aldığını sandı, zannettiği için kafa değişik, inanç değişik. Çünkü onu da ilim bize anlattı. Sanan aldığını zanneden doğru, doğru oynuyor. Mutmaine bürünüyor. Bunlardan da haberi yok. Öyle bir yapıda dolaşıyor. Öyle bir yapıda dünyada yaşıyor. Öyle olmuş. Öyle bir insan alamaz. Neden insanlar bugün bir tasavvufta mürşidin muhabbetiyle yanamıyor? Yani e, şey yapamıyor, istifade düzgün edemiyor. Neden? Nefisten işte. Yani insanın sandığı değil de hakikatte olduğu ne var ya o nefsi. Ondan uzak. Bu sefer her şey karışıyor.
O nefis alan, yani aldığını zanneden nefis şeytanı tanıdığını iddia ediyor. Nefsi tanıdığını iddia ediyor. Kendini bildiğini iddia ediyor. Böyle bir insan buna al- alan denmez. Bunu aldığını zanneden insan denir. Allah muhafaza etsin. O zanda ne yapıyor? Bilgiler geldikçe, hatırlayın bu sohbette geçti. Bilgiler kalbe inerken o kimsenin aklı gelen bilgiyi yorumluyor. Yorumlu olarak içeri alıyor. Gene bozuk oldu. Safkan gelen anlaşılmış bir bilgi safkan. Çünkü niye? Alan değil ki ya. Aldığını zanneden. E kitap öyle diyor. Sohbet nasihat. Bak şimdi ne güzel bize gösteriyor. Sanan insan mısın? Dinledin mi? Muhakkak ne yapacakmışsın? O geleni bozacaksın nefsinden. Beri olmadıktan sonra insan nefsinden olmaz ki. Çünkü neden? İnsan bugünün Müslümanı şeytanı şey zannediyor ya. Ve böyle ne diyorlar ona? Üç tane beş tane günah ve bana da dokunmuyor. O günahlar da bende yok. Tamam. Şeytandan beriyim. Allah muhafaza etsin ya. Şeytandan daha tehlikeli e, içeride bir hakikat var. E sen bu hakikate evet de korkma. Sen bu hakikate evet de yüzleşme, savaşma, kaç. Şaka gibi. Şaka gibi. Sonra bilgilen, bilgilen, bilgilen Allah muhafaza etsin. Bilgili insanın inadı çok kuvvetlidir. Bilgili insanın isyanı çok kuvvetlidir. Derindir. Bak halbuki şeytan aşikar günahı da teklif eder, davet eder, üfler, yapar bunu. Ama aynı şeytan Allah muhafaza etsin dindara buyurur ki bu çok tehlikeli. Bu insanı felakete bu getiriyor. Çünkü fasık adam günahkardır. Haram helal yapmazsa, pişmanlığı varsa gene bir kurtuluşu var garibin. Ama dindar zannedip de bilgilenip de itikat zehirlenmesine girdiği zaman insan dönüşü de zor. Dönüşü de zor. Bak tatbikatlı yaşıyoruz. Hakikati işitmesine rağmen esfelin insan dönemiyor. Bak nasıl nefis güçlenmiş. Nasıl aklı eline almış. Canı yanıyor adam. Esfelini duyduğu zaman canı yanıyor. Canı canı. Ama tık yok. Tık yok tık. Sebep ne? Nefsi beslemiş. İlmi araştırmamış. İlmi sormamış. Nefsi beslemiş direkt. Allah muhafaza etsin. Dikkat edeceğiz. Uyanık olacağız ya.